Arkadaşlar Kuruluş Osman modunu düzeltiyorum. Şimdi ilk olarak bunları silmiştim. Şimdi bunları böyle yapsam ne kadar düzelir diyeceğim ama düzelmedi. Bakın. Aha, düzeldi. Ama böyle istiyorum. Sileyim ben yine de bir. Bir sileyim ben. Bir daha böyle yapacağım. Dokun. Dokun abi. Abi olmadı ama. Neyse bir daha yap. Bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız abi. Neyse arkadaşlar zaten. Aa. Bunu silince değişik gözüküyor. Bir dakika. Modu düzelteceğiz. Blok sileceğim. Bloklara karışmıyorum. Şimdi kötü bir çıkmaz. Biz geçtik abicim. Geç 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 geç.
Yani bu konuda hiç kimse masum değil. Enteresan.
Yaptık. Yıldız işaretimizi de yaptık. Şimdi bu moda karışmayayım. Bu bir dakika. Kuruluş Osman 2'ye karıştırıyorum. Şimdi.
Siz de işte ölsün diye yapılmış.
Şimdi.
En sonunda ölmüş. Allah rahmet eylesin ama bu böyle kapatılır mı? Hayır, kapatılmaz. Ben yine söylüyorum.
Aha. Geldik. Zurnanın zıt dediği yere. Ya da burada zurnanın zırt dediği yere geldik. Evet.
Şey yapıldığı için
Ay yanlış yere gitmişiz.
o da tabii ki ayrı bir suçtur.
O bana.
Bizler tabii ki evlatlarımızın
Zırt dediği yere geldik.
bakmakla yükümlüyüz. Bu illa vicdanen böyledir, toplum geleneklerinde böyledir.
İşte.
Biz bunu gördük.
Şuraları şöyle yaptık.
Başka türlüsünü de vicdanlarımızın, kalbimizin
Aa, kendimizi düzeltelim.
Ben edemiyorum.
Tamam.
Ben edemiyorum.
Elmas renkleri neyse.
Zaten aslında o şeyinizden tutup da bir şey söylemiyorsunuz.
Tamam. Şöyle bir mavi yapalım mı?
O yüzden söyleyemiyorsunuz. Siz de kendinizi o vicdan azabınızdan dolayı
Patırganlı
yoksa tamam ama kızı var.
Evet, 27 başka.
Kimse kusura bakmasın.
Patırganlı.
Kocan mı istemiyor? Gidersin aynı yerdesiniz. Gidersin sabahtan akşama kadar.
Patırganlı. Bir dakika arkadaşlar.
Takarsın. Dersin ki sen al, ben yine sabah 5'te gidersin, gene altını değiştirsin, evine dönersin.
Şu rengi alacağım. Şu rengi alacağım. Şimdi.
Zaten böyle banyosunu şeysini yaptırıyoruz Müge Hanım. Şu an yalnız eyvah.
Ama
Eyvah, yavura darılıp da oruç yememek varmış.
Hı?
Yavura darılıp da oruç yememek varmış.
Yavura darılıp da
Onlara
Yavura darılıp da oruç yememek varmış. Evet. Yavura kızıp oruç bozulmaz.
Evet Müge Hanım. Bak. Sorma. Sorma Müge Hanım, Hasta kardeşim var, 2 senedir kolon kanseri.
Şuralar.
Yatırıyor neyime bak diyorum.
Bir dakika, yanlış yere gidiyoruz 2 saattir ya.
Getirdim ona da bak Müge Hanım. Vallahi hiç böyle bir şeyler rastlamadım bak. Yemin ediyorum şu stüdyonun şeysinde.
Buraya gelmemiz
Allah'a güvenirdim Müge Hanım, onlara da güveniyordum. Güveniyordum. Allah'a güvenirdim.
Böyle geldim.
Güveniyordum. Allah'a güveniyordum.
Şuraları şöyle bir eklenti olarak yapalım.
Desin o.
Sonra direkt bas bu rengi abi. Direkt bas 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 her yere. Her yere götür abi, her yere. Kavurma gibi usam. Güzel yaptık. Tamam. Bakın şöyle bir güzel oldu. Şöyle güzel oldu.
Kabul etmiyor.
Şöyle güzel oldu. Sonra patini 2. Hop. Hop. Sonra da kop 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 kop. Kop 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 kop. Sonra şuraya hop kop.
Ne demek? Aynı avlunun içinde.
Aynen.
Müge Hanım bir şey eklemek istiyorum. Bu kadar torun, bu kadar.
Diyor ki amcamın şeysinde babam diyor maaş gidecek diye diyor, tarla gidecek diye diyor. Bebeği diyor vermek istemedim diyor.
Sonra kop.
Bebeğin maaşımı kaldı.
Şurada şöyle kop.
Bak düşünceye bak. Yani ben babamın sadece bir parça tarla ekiyordum. Onu tarlayı ekiyorsun diye bunu bakmak zorundasın düşüncesi var demek ki kafada.
Öyleymiş.
Yani.
Niye baban ekiyordu o tarlayı?
Bir tabii.
Diye benim ebeye bir yer kaldı.
Sırasını da böyle yaptık.
Bizim yavrucuğu ekiyorduk.
Sonra da şunu da direkt şöyle yapacağız. Orada hiç mücevher takmamıza gerek var. Modu yenileyeceğiz. Yeniliyorum abicim. Bakın bot. Boton diyor çünkü. Botu da şöyle yapacağız abicim. Yenileyelim. Hop kop.
Bir dakika İbrahim Bey, ne oturdukları yer?
Dedemin toprağı, yer dedemin dedesinin toprağı. Sadece bu da kızı, bu da kızı. Bunlar
Ev yaptılar yerden.
Köylerin tarlasına evler yaptılar.
Arkadaşlar videomuz 6 dakika olmuş. <clears throat> Şu elmas zırha baksanıza arkadaşlar ya. Güzel olmadı biraz. Biraz güzel oldu yani. Şunu da direkt şöyle şöyle. Ve şunda da şöyle. Birazcık daha şöyle. Bunda bunun rengi fazla olmuş. Çünkü bu daha fazla. Çünkü bunun daha fazla parlamasını isteyeyim. Böyle yaptık. Elimizden geldiği kadar yaptık diyeceğim de elimizden gelmediği kadar yaptık biz. Arkadaşlar şu kafalı da ben nasıl yapacağımı biliyorum. Tamam buradaymış. Kafası da böyle olur. Ben elimden gelmeye kadar düzeltmeyi başardım arkadaşlar. Bir de şunun görünüşünü değiştirmek isteyeyim. Görünüşünü de şöyle yapacağım. Kurbağa şeyi böyle gözüksün abi. Ben böyle istedim. İstedim. Kaçıracağım. Kaçıracağım. Bekleyin. Abicim bekleyin, bekleyin, bekle, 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 bekle. Yeşil renk, yeşil renk. Hadi yeşil renk, yeşil renk, yağmur, acır, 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 acır.
Aman kendi hayatım derken büyük bir sevgisizlik.
Şöyle görünüşünü bir değiştirelim abicim. Değiştirelim. Şöyle bir görünüş ettik. Çiçeğim, gül böceğim ama böyle görünüş olacak. Ama kendisi böyle olmayacak tabii ki. Böyle güzel bir görünüş var. Ve her şeyi ve hatalarımız 2 taneydi. Bir de mızrak vardı. Onu da zamanlarda düzeltiriz. İnşallah düzeltiriz yani. Düzelteceğim. O havai fişekli.
Ya bak, Osman Bey'in kılıcı. Yaptığım Osman Bey'in kılıcı böyle gözüküyor ama böyle oluyor. Neyse. Şimdi ben bu modu yaptım. 13.53'te arkadaşımla oyun oynayacağız. Craft'ta çam diyeceğim. 13.55'te yeni bir video gelebilir. 13.50'de ya da. Onu da söyleyeyim yani 13.50'de arkadaşım Kerem'in oyun videosu gelebilir. Ben bunu şimdi videodayken, şimdi yüklediğim videodayken
Ya modlarımın hepsi kötü oldu. Yeni mod yapacağım. Şimdi.
Yani mod yapacağım dedim. Bu video olmadı, neyse, bay bay. Bu videoda yeni.